Merhaba arkadaşlar. Şimdi Tea House kıraathanemizi açalım. Eski Türkiye tarzı. Yani zaten yeni oyun ilk defa başlayacağız. Patlamazsak iyi. Birinci gün yatağı. Nasıl bir yatak lan? İlk işin kıraathaneyi açmak. Lan neydi lan bu adamın adını unuttum bak ha. Bizim kıraathanemiz nerede? Yerlere bal dök yala. Çaylar. 2-3 çay sat. M neymiş? Ha. Ben benim adam açık kalsın. Banyosu burada. O üst katta kalıyorsun. Burası ev. Kıraathane nerede? Bar diyor. Ne? Konar konser alanı. Bar bar bar. Yok, bara girmeyeceğim ben. Büyük harita nasıl açılıyor? Şöyle hızlan. Ev burasıysa Minimark. Ya oğlum var yapmışlar. Şuradan Türkçe yapsana. Bistro. Home burada kaldı. Ati House buradaymış. Dur bakayım nasıl değiştiriyorsun onu. Yoksa müşteri gelmez. Tamam. R. Heh. Ne koyalım adını? Dostlar. Dil değiştir. Heh. Kıraathanesi. Yok, dostlar kahvesi. Dostlar kahvesi olsun. Kahvesi. Ekle. Uf. Güzel. Sevdim. Neden açılıyor? Kıraathanede yapmak için B'ye bas. B'ye bas. Bas B'ye.
Açtık. Lambası nerede buranın? Heh. T. Buna da bastık. Kıraathane simülatör. Kalan çayda 40 çay doldurmak yerleştirmek için E'ye bas. Basıyorum. Bu ne? Bir dakika, orada bir şey daha yazıyordu, onu görmedim. Kıraathane durumu. Açık. Heh. Oyun kaydedildi. İçeri müşterinin de istediği içeceği vermen gerek. Veririz. Sıkıntı yok. Hemen gidelim yanına. Geldim kardeş. Bana bir çay gönder hele. Çay alabilirim. Alabilirsin tabi. Hemen çayları koy. F'ye bas. Hemen götürelim. Buyurun için. <coughs> R'ye bas, geri koy. Burada okey mokey yok mu? Tavla var. İskambil var. Aa, okey de varmış, iyi. Ha, okey almak için. Kartları almak için. Tavlayı almak için. Tamam, bakayım. F. Hepsi F'e basıyorsun. Tamam. Tamam, bir kişi daha geldi. Sen ne istiyorsun kardeş? Çay istiyorsun. Tamam. Sana da hemen verek çayını. F'ye bas. Hoppa. Aldık. Hemen götürelim. Buyur kardeşim. İç çayını. Ben buraya masa basa atamıyor muyum ya? Ne içiyorsunuz lan siz? Çay içiyorsunuz ha. O nasıl bir çay içmedir lan? Gel gel gel. Parayı mı vereceksin? Ödeme yapmak istiyorum. Yap. O çay 10 TL'ymiş lan. Bayağı pahalıymış. Geldim. Bir demli gelsin. Çay getir. Bir dakika, şurada hesabı alalım. Okey. Şuradan R miydi bu? F. Heh. Tık. Tık. Hoppa. Buyur kardeş. Asiktir. Yok, şu ağzımı düzeltmem lazım birazcık. Bir tane daha koy. Buna da ana. Şunu düzgün tutsana. Hoppa. Tamamdır. R'ye bas, geri koy. Bunları nasıl toparlayacağım ben?
Ha burada varmış. Tamam geldim. Kardeş iki çay gönder. Abim bana bir çay yolla. Polis denetimi geliyor. Gelsin. Ne yapayım? Tık. Tık. Buyur kardeş. Hemen geldik. Hayda. Geç kardeş. Sen de iç. Ne istiyorsun sen? Haydi görüşürüz. Güzel. Daha gelen de var. Hemen şuradan şeyi al. Şunları temizle. Tamam. Çay alabilir miyim? Alabilirsin. Çalabilir miyim? Çalabilirsin. Tabii ikiniz de çay alabilirsiniz. F. Bas. Dur. Bir daha F'e bas. Tamam. Güzel. Seninkini kırmadık. Seninkini de kırmadık. O da güzel. Bunu da R'ye at. Şunu da F'le al. Bunlar silinebiliyor mu? Ha, siliniyormuş. Güzel. Güzel. Gel. Tamamdır. Güzel. Kim sigara içiyor? Amca mekan sigara içmek yasak. Ana vuruyor bana. Sopa nerede? Sopa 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 verin lan. Heh. Aldın mı sopayı? Al sopayı. Lan bırak şunu. Al sopayı. Şunu at şuraya. Heh. Dur. Al şunu. Heh. Vur şuna. Vur. O nasıl vuruştu lan? Heh. Gitti o. Kusura bakmayın. Ben geldim. Birisini dövmem gerekiyordu. Ağzını burnunu kırdım geldim. Bir demli gelsin. Hele çay da nerede kaldı? Tamam, çayımı da getiriyorum hemen. F. Çay. Çay. Gitti adam. Demek ki hemen gidebiliyor. Şunu şu tepsiyi R ile bırak bakayım şuraya. Hemen gel bakayım. Şurada sopa nerede? Bas şunu al. Şuraları bir temizle hemen. Şunu da temizle. Aa, buralar da benim. Güzel.
Kapımın önünü temizle. Tamam. Bakayım pislik mislik yok. Buyur kardeş, usta bir şey at. Atayım hemen. Şunu versem yer mi acaba? Buyur kardeş. Bas sıraya. Yedi mi lan? Ya bu masadaki çayları toparlayamıyorum. Tamam, güzel olur. Al şuradan hemen F'ye bas. Şuraları temizle. Şuraları temizle. Güzel. Bakayım başka ne kaldı? Her taraf temiz zaten. Güzel. Şunu şöyle koyabiliyor muyum? Aha, onu nasıl alacağım? Şimdi aldım. Tamam. Öyle kalsın. Buyur abi. İki tane çay. Tamamdır. Gönderiyorum hemen. Sen buyur. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İki tane çay. Ha, oğlum kahve bu müzik gitmiş mi hiç ya? Sanki bana bistroda yemek yiyorlar. Bas. Öbür hıyartı ne yapıyor yerde mi hala? Ben bunu dövdüydüm. Sohbet edelim bari biraz. Bakayım edebiliyor muyum? He, anladım amca. Bakın bunu da sohbet edelim. Etmek istemiyor mu? Hadi. Bunlar kalkacak şimdi. Ne istiyorsun kardeş? Çay istiyorsun. Tamam. Tamam. İki tane daha çay. Hemen gönderiyorum. Aldık. Aldık. Buyur kardeş, para mı? Ver parayı. Hadi görüşürüz. Ver parayı. Haydi görüşürüz. Buyur. Buyur. Sizde de işim bitti. Al şunu hemen. Bakayım başka pislik var mı? Ha, burada var. Burayı da temizledik. Güzel. Bakayım bilgisayara geç. Bakayım ne yapabiliyorum bilgisayarda. 15 tane satmışız. Güzel. Sen ne istiyorsun? Çay. Onu da verelim. Buyur abi. Afiyet olsun. Sohbet edelim. Buyur. Ha. Bu ne istiyor? Şunu yatırım. Tamam, anladık. Klasik. Evet, gelelim. Ödemeyi alalım. Bunu da gönderelim.
Oy sen ne istiyorsun kardeş? Bir çay gönder. Hemen senden bir ödemeni alayım. F'ye bas. Aç şunu. Hemen seni de götürelim. Buyur. Bas R'ye geri. F. Heh. Bakalım pislik pislik var mı başka? Başka yok. Ne diyor? Gece oldu, karantinayı kapatabilirsin. Ya adam gitmiyor, ne yapayım? Bas C'ye. Kapat. Adam gitsin de mi? 10 lira da alacağım var. 10 liramı da alayım. 420 lira iyi para. Bak bakayım kaç tane satmışız burada. Ha, adet. Buyur kardeş, 10 lira ver, hadi görüşürüz. Güzel. Lan gider ayak yerleri de pislettin. Neyse, olur öyle şeyler. Tamam. Bunu da yerine koyalım. Tuvalet var burada. Buraymış. Oğlum burası ne? Burası bence açılacak. Işıkları kapat. T ile. Bunu nasıl kapatıyorum? B ile. Hoppa. Ne, burası neymiş? Basketbol salonu. Geç burayı. Konser alanı. Gidelim konser alanına. Şu mini bar... Ne, ha. Dur. Benim ev barın yanındaydı. Gidelim dans edelim. Evet. Burası konser, bazı günler burada konser olur, tamam. Ben nasıl dans edeceğim? Oh! <laughs> Ben de hareket yapmak istiyorum. Nasıl yapılıyor o hareketler? Yok bir şey. Ressam duvar resmini değiştirir. Sarhoş sarhoş ol. 350 TL. O zaman gidelim. Birazcık barda takılalım. Sarhoş olalım. 350 TL veriyormuş. Pazar ha, pazar orada. Biz niye her tarafa koşuyoruz? Misket misket bir şey verselim bari. Pazar yakındaymış.
Ha. Arkadaşlık süresi mi varmış bir de? Gel. O birazdan gider o zaman başımdan. Koşacak mı? Yürüyor. GTA gibi girebiliyor muyum? Yok. Pazar kapalı mı? O Ferrari de var. Evet. Evet, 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 evet. Pazar alanında ne satılıyor? Pazar boş. Esnaf ile konuşmak için Q'ya bas. Tamamdır, alıyorum. Tamamdır, alıyorum. Tamamdır, alıyorum. Tamamdır, alıyorum. Al böyle birkaç tane. Tamam. Q'ya bas. Düşünmem lazım da git. Bu ne satıyor? Yeğenim 10 adet çay bardağı. 49 TL. Tamam, bir tane al yeter. Bu ne satıyor? Elinizde su dolabı yok. Elinizde cezve yok. Kahve mi satıyor? Elinizde soda dolabı yok. Elinizde soba yok. Ha. Yoksa yapacak bir şey yok. Bar nerede? Bar bar. Ben bara gidip içeceğim. Depo. Çekil bakayım oradan. Dur, bar neredeydi? Home buradaysa. Home'un hemen yanında. Yorulduk tabii, değil mi? Burası. Market var burada. Girebiliyor muyum markete? Giremiyorum. Burası. Bar hemen şurası. Bu Eleven neciymiş? Ben giremiyorum. Giremediğim bir yer daha. Hah, bar burada, gel. 350 TL veriyor. Aman ha, çok içme, bayılabilirsin. Oha anasını. Nikah bir bira 89 TL diyor.
İç bakayım. Bir tane daha al. Aa. Nasıl içiliyor bu? Hoppa. Oldu. Kim vurdu lan bana? Oy gidiyor. <laughs> Ay yavrum benim. Ters gidiyorum. Böyle git. Bir bira daha ver bakayım. Niye canım azaldı benim böyle? Oğlum bana birisi vuruyor mu? Ben herhalde öleceğim böyle. Ben anlamadım bunu. İç bakayım. Heh, ödülü al. 350 TL. Ha, bir tane de şey olabiliyorsun. 2000 TL. 50 kişiyi döv. İlk cezanı öde. 200 çay düşür. 10 tavla dağıt. 5 kart. Basket. 50 basket at. Hemen basket sahasına yürü oğlum. Basket sahasını gördüm ben şurada bir yerde. Tık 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 tık. Hoppa gel. Buranın girişi. Giriş nerede? Kapı oradaymış. Heh, buradaymış. Heh. Top almak için F'ye bas. Nasıl atılıyor bu? Şuradan atabiliyor muyum? İlk başta bir öğrenmek lazım taktiği. Biraz daha havadan. Çok havadan gitti. Şöyle atsam girer mi? Şöyle atsam girer mi? Haha, soktuk. Şunu, aa, hızı da var. Tamam. Tamam, şimdi oldu. Çok hızlı gitti bu sefer de. Bakayım. Al şunu şuradan düz düz yolla işte. Aha. Oğlum 50 tane nasıl atacağız biz böyle?
Tamam, taktiği bulduk. Çok havadan atarsan olmaz. Gene çok havadan attık. Çok dur lan, yanlış yerden attım. Al şu topu. Oğlum bir ardı ardına iki tane atsana. Ana o neydi? Dur, buk buldum. Vallahi bak buldum. <laughs> Ay yavrum bey. Dur al şunu. Ya öyle sayılmıyor. Nereye gitti top? Heh. Dur, nasıl yaptıydık onu biz? Şöyle yaptıydık. Şu filenin altındaki şey denecek ha. Tamam. Top nerede? Sıkıldım. <coughs> Vallahi sıkıldım. Evime gidip uyuyacağım ben. Bar burası, evde burası. Evde burası. Kapıyı kapat. Oturup televizyon mevzun izleyemiyorum. Evde bir şey yiyemiyorum. Tamam. Banyo yapamıyorum. Buranın kapısını kapatamıyorum. En azından uyuyabiliyorum. Çüş. 17 doldurulan soda 0. İlk gün için kötü değil aslında. Neyse. Bu bir tanıtım zaten şu anda. Bir baktık. İkinci günde artık başka sefer oynarız. Bu ikinci güne başlarken kendinize iyi bakın. Bye bye.